İndirdim, boğazını yakalıyorum. Nasıl kurtulursun buradan? Güçlüyüm. Olmaz. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Hatta bak bak normal çekip itsene böyle. Bir, güçlüyüm. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ne kaybediyorsun? Zaman kaybediyorsun. Enerji kaybediyorsun. Güç kaybediyorsun. Bir de bak ne yaptığını belli ediyorsun bak. Güm. Tamam. Ne yaparsın? Nasıl çıkarsın? Bilmiyorsun. Hiç şey bilmiyorsun. Ben ikisini de mesela sıktım. Bunu tuttum direkt burnuna sıktım. Kavruyorum böyle mesela. Ben öyle saldırırlar şimdi sokakta. Bak bu şekilde sıkıyorum. Yapamıyorsun. Evet. Sen tutuyorsun. Bak çok kısa. Vurmak zor. <laughs> Diyafram. Karın boşluğu. Vurduğun anda nefes gider. Bir, yasal işlemler de başlamaz. Darp raporu falan da almaz. Direkt buradan nefes olduğu gibi gider. Buna niye vuruş yapıyorum? Hem şuna küçük bir eklem desteği olsun diye hem de bak kurtarıyorum. Kurtarıyorum. Aynı anda vuruş. Bu buraya da olabilir, buraya da olabilir. Böyle olur. Bu nerede olur? En tehlikeli yerlerde olur. En tehlikeli, en sıkıntılı yerlerde olur. Ama bu arkadaş arasında, normal aile arasında sıkıyor, cinnet geçirme durumu falan var. Buradan kontrol edersin. Sonra sen belki kontrol edersin gene.